Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımızda misafirlerimiz var. Birazdan yakından inceleyeceğiz sizlerle beraber. İnci Pet Shop'a buradan çok çok teşekkür ediyorum. Emre kardeşime sevgiler, saygılar diyorum. Bize Hint bülbülü hediye etti. Tekirdağ'da oturan varsa İnci Pet Shop'a gidip bakabilir. Iguana falan vardı Yusuf, biliyorsun, beraber şey ettik. Efsane bir güzel bir yer. 5 tavukları falan var, işte ispençler var, portakal fizan var, bir sürü yani video çekmedim. İnşallah bir gün de orada video çekmemi istiyorsanız 2000 like'ı görürsek güzel olur, değil mi? Evet, şimdi kızlarımız kapıda bizi bekliyorlar. Geleceğim birazdan Neco. Şimdi arkadaşlar şöyle yakından gösterelim. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi bir çift Hint bülbülü aldık. Yani hediye etti bize sağ olsun kardeşim. Şöyle bir tane follukları var arkadaşlar. Ondan sonra şöyle sulukları var. Ondan sonra yemliği var. Şurada da kıl var yani şu hayvanlar yuva kılı mı nedir, şöyle gördüğünüz gibi. Hayvanlar yani buradan çekecekler, gidecekler orada. Tamam kardeşim, ötme 2 dakika, muhabbet bir şey yapıyoruz. <laughs> Hayvanlar gidip orada yuvasına girecekler. Bunlar bir dişi bir erkek, bakalım en kısa zamanda da yavrulayacaklarmış, yani yumurtlayacaklarmış. İnşallah onları da biz görmek nasip olur. Şöyle kafesi de kardeşim sağ olsun hediye etti bana. Şöyle altında tavalı. Şöyle gördüğünüz gibi biz altına direkt şey yaptık. Altını temizledik. Hemen bir tane gazete serdik çocuklara. Bunları da bakalım, güzel bir isim bulursanız arkadaşlar yorumlarda görürüm. İsim de koyabiliriz yani, erkekle dişi. Şöyle çok güzel ya. Rengi bir tanesi dişi herhalde, şu beyazlı. Öbürü erkek diye düşünüyorum yani. Şöyle gördüğünüz gibi maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Şu an içerisi sıcak zaten. Çocuklar buradayız. Soba yanıyor. Bunları burada besleyeceğiz arkadaşlar da. Bakalım yani. İnşallah bir şey olmaz yani bunlara da. Değil mi lan çocuklar? Şöyle kamera da tam netlemiyor. Tel arasında ya. Üçkağıtçılar nasıl bakıyorlar tepeden. Vay üçkağıtçılar size. İki tane suluk koydum arkadaşlar. Bir burada. Bir tanesi de şu tarafta suluk. Ondan sonra bir tane yemlik var burada. Dediğim gibi bir tane follukları var orada abi. Bir tane de şu yuva kılı. Hepsini hediye etti bize kardeşimiz. Sağ olsun, Allah razı olsun. Dediğim gibi Hint bülbülümüz de artık oldu. Bundan sonra bunları da arada böyle video çekeriz değil mi Yusuf? Aynen, bunları da arada böyle video çekeriz arkadaşlar. Çok hoşuma gitti ya. Gerçekten çok güzel. Bakalım follukları da efsane. Şöyle el yapımı ne bunlar acaba böyle? İçine girip yumurtlayacaklar. Bakalım ne zaman yumurtlayacaklar. En kısa zamanda yumurtlarsalar seviniriz yani. Böyle biraz fazla yavru görmek istiyoruz. Zaten yavrularımız şöyle. Kız ne oldu? Rukiye misin lan? Vallahi bir an Rukiye böyle gözümün önüne geldi ha. Tabii değil. Neyse. Şöyle geliyorum arkadaşlar. Civcivlerimiz de keyfi yerinde. Dışarısı çok soğuk gerçekten de. Rüzgar da acayip fazla. Hatta çıkarız birazdan dışarıya çıkarız. Civcivlerimiz de burada. Tekrardan makinemizi yükledik arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Makinamızda yumurtalarımız da var mevcut. Hala çıkım devam ediyor. Tamam, Fiko seni dövüyor mu o? Onu geberteceğim şimdi onu ha. Vallahi döveceğim onu ya. Gel gel oğlum gel. <laughs> Dostum hoş geldin.
Şimdi şu lambaları arkadaşlar bize başkası yollamış. Dediğim gibi öbürü değilmiş. Orada bir yanlış bilgi var ama oradan geldi arkadaşlar. Neyse onu da burada kısa bir geçeyim. Şöyle sultanlarımıza şöyle zaten Ahmet Acar'da videosu var. Tünek yaptım hayvanlarımıza. Hani hayvanlar bir gene yemliğin üstüne tünüyorlar ya. Oğlum gitseniz oraya. Bu arada bir kardeşimiz demiş ki şu öndeki telleri naylonla kapat demiş. Kapatacağım bunları da arkadaşlar. Çünkü evet içeride ısı içeride kalması lazım. Şöyle aşağıdakiler de bak hepsi lambanın altına toplanmışlar. Şurada arkadaşlar şu ördeklerimize bir kısa bir bakalım. Heh, iki tane ördeğimiz şöyle maşallah. Üç tane de civcivimiz kaldı arkadaşlar. O kadar civcivden sadece 3 tane civcivimiz kaldı. Dediğim gibi bunlara da güzelce bakmaya çalışıyoruz. Battaniye hep kapalı abi. Hani dışarıdan bir soğuk gelmesin diye mecbur. Bugün bayağı bir soğuk. Gerçekten fazla soğuk. Evet arkadaşlar şöyle 3 tane yumurtamız olmuş. 3 tane yumurtamız oldu. Şimdi abi hindi yumurtalarını gurkumuzun altına koyacağız. Ama bakalım bugün de yumurtlamışlar mı? Şöyle bakmak lazım. Şuraya bakıyoruz, yumurtlamamış. 2 günde bir yumurtluyor. 3 günde bir yumurtluyor. Bu arada bir tane lohmanımızı kaybettik. Ben bile anlamadım yani nasıl kaybettiğimizi. Yani hemen hayvan böyle ölmüş, sabaha baktığımızda hemen öldü. Selamünaleyküm. Şimdi bu kızlarımızın ikisi yumurtlamış. Bak bir tane bu, bir tane de o yumurtlamış arkadaşlar. Bu kızımız hala oturuyor. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane yumurtamız burada. Blue Brahman'ın da yumurtası var. Şimdi bu yumurtalardan bunları koymak lazım altına. Hindi yumurtaları mı sadece koysak bilemedim vallahi, çözemedim. Ama bu kızımız şöyle gördüğünüz gibi hala gurk, altında da yumurta yok. Bak altı da şöyle çıplak arkadaşlar. Altını böyle açıyor. Sıcaklığı veriyor yani nemini, sıcaklığını yumurtalara veriyor. Hayvanımız gurk oluyor. Yeri de güzel aslında. Şöyle belki önüne bir tel çeksek yine de olabilir. Ya da bilmiyorum, belki bizim yeni yaptığımız salmalara da bir tanesini böyle güzel bir korunaklı yaparsak oraya da alabiliriz. Bilemedim ama ben gurk oturtturmak istemiyorum yani. Hint tavuğumuz zaten gurk. Onun da az bir günü kaldı. Birkaç gün sonra civcivleri çıkacak inşallah. Bilmiyorum yani. Bunun da altına hindi yumurtalarını koysak mı ya da makineye mi koysak bilemedim. He Ayfer, niye oturdun sen? Yani ben de çözemedim ama neyse arkadaşlar. Ama bu yumurtalardan ikisini zaten biliyorsunuz çekilişimiz var. Çekiliş için yumurta topluyoruz. Ama bu ikisinden bir tanesi Blue Brahma'mızın. Yani şu tavuğumuzun. Onu ben bir denemek istiyorum. Yani Tefo'yla çiftleşmişti. Bakalım belki güzel bir renk bir şey atabilir. Yani onun da civcivlerine bakarız. Değil mi Nazlı? Ne haber? Nasıl gidiyor? Maşallah çok da güzel ya. Ben Brahma sevdalısı bir insanım arkadaşlar. Hayvan severim. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Brahma böyle cüssesi olsun, şey olsun gayet bana güzel geliyor yani. Hani göz dolduruyor. Şey olarak yani besliyorum o yüzden. Şöyle zaten benim yavrularım da burada maşallah demeye esirgemeyin. Bunlar da en yakın zamanda Tefo'nun yanına gidecek. Ya da işte <laughs> iki tane horozumuz var biliyorsunuz. Belki bir tanesi dışarıda kalabilir. Bir tanesini de Tefo'nun yanına atacağız. Burada 4 var. 2 orada, 6 artı 2. Yani olacak şekilde ayarlayacağız. Şöyle yumurtalarımıza bakalım. Maşallah 2, 4, 6, 8, 9 tane yumurtamız burada var. Jilet Kamil'den aldık. Biliyorsunuz Jilet Kamil'in yumurtalarını da koyduk arkadaşlar çekilişe. Onları da o videoya katıldım yazaraktan katılabilirsiniz yani çekilişe. Evet, bu kızlarımız daha küçük. Arkadaşlar bu kızlar daha küçük. Bunlar daha yumurtlamıyor. Yumurtlasın inşallah, bunları da çoğaltmak bizlere nasip olur. Şöyle bir follukları var zaten biliyorsunuz, dünkü videoda gösterdim. Böyle bir follukları var. İnşallah bunlar da buraya yumurtlarlar. Daha hiç dışarı salmadık. Yani bunları arkadaşlar hiç dışarı salmadık abi. Hep burada duruyorlar. Yani biliyorsunuz çok fazla rüzgar var. O yüzden arkadaşlar hiç dışarı salmıyoruz. Değil mi lan? Üçkağıtçı. <laughs> Çok güzel. Hindi, erkek hindimiz de güzel de. Şimdi şurası böyle biz arkadaşlar şöyle ortadan telle bağladık. Bir de alttan bağladık. Şu an bir sıkıntı yok. Bugün çok fazla rüzgar geldi ama yani gene de o kadar fazla bir sıkıntı olmadı. Bilemedim ya. Belki tekrardan sökebiliriz. Biraz daha sağlamlaştırıp öyle de çekebiliriz yani. Öyle de geçtik. Jilet Kamil'in suratı biraz kötü olmuş arkadaşlar. Ona da böyle bir yakından böyle bir bakalım. Çünkü niye dersiniz? Şöyle Tefo ile beraber kavga ettiler geçen gün. Şunun kafaya bak. Ben ne diyorum oğlum size he? Ya bu Hintler gerçekten çok acayip hayvanlar abi. Sen niye kafanı çıkartıyorsun oğlum? He? Sen niye kafanı çıkartıyorsun oradan? Manyak mısın sen? Sen dezavantajı düşüyorsun. Ha, olmaz yani böyle. Ha, yapma baba ya. Allah Allah. Kendilerine zarar veriyor şikayetçiler. Ondan sonra işte biz şikayet ediyorlar bize. Abi biz bir şey yapmıyoruz. Zaten hayvana koca salmalık yapıyoruz ama hayvan yine de Hint tavuğu, Hint horozu olduğundan dolayı sıkıntı oluyor. Şöyle bakıyorum, iki tane de orada var. Güzel 11 tane yumurtamız varmış yani sadece bugün kırma tavuklarımızdan. Şöyle bakıyoruz. Kız sana ne oldu? Evet, bu gözü şişik olan. Buna da arkadaşlar yani bilmiyorum, başka tavsiyesi olan var mı? Yazsın aşağıya. Bak mesela bunun gözü şişikti arkadaşlar. Şu an gözü iyileşti yani. İndi. Sadece çenesinde şöyle biraz yamukluk kaldı. Ama bunda yine aynısı oldu. Bu da zamanla yani biz bunlara çay telvesi bayağı şey yapıyoruz. Yani uyguladık. Bir şeyler yaptık. Ne bileyim Levodox falan sürdük gözüne, göz damlası sıkıyorum. Ama işte dediğim gibi böyle bir rahatsızlığı var. Yani 50 tavukta bir böyle herhalde bir rahatsızlık çıkıyor. Bilmiyorum, sizin tavuklarınızda da aynı şekilde gözünde şişme var mı? Pakize Hanım merhabalar. Yumurtlamışsınız bugün galiba. Çok teşekkür ediyorum. Seni seviyorum, öpüyorum. Neyse geçtim. Şimdi şuraya da kapısını yaptık da arkadaşlar daha kırma tavuklarımızı şöyle bu tarafa almadık. Alacağım. Şu kümesi biraz daha güzelleştireceğim. Birkaç tane daha kova gibi folluklar yapacağım. Ondan sonra bu şöyle şurayı da biraz daha kaldıracağız abi yukarı kadar. Hani tavuklarımız bu tarafa geçmesin diye. Zaten kapımız şöyle gördüğünüz gibi, kapımızı kapattıktan sonra abi hiçbir şey buraya giremeyecek yani. Bütün tavuklar, kırma tavuklarımız orada kalacak. Yani şöyle buradan gelip böyle izleyebileceğiz. Havalar da inşallah ısındıktan sonra daha güzel işler yapacağız diyorum. Ve videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.